Ev kuranlar ya da evini yenileyenler, bu haber size. Arkadaşımız Meryem Nas ve İskender Demirel Haramidere'de bir mobilya mağazasına gitti. Ne ne kadar, hangi ürünler indirimde, hepsini sizler için görüntüledi.
Evlenecek olanlar, evini yenilemek isteyenler, hepsi için Covid indirim dönemi başladı. Mobilyadan beyaz eşyaya kadar neredeyse her üründe %50'ye varan indirim var. Koltuk takımlarına talep oldukça fazla. Şimdi koltuk takımlarındaki indirimlere ve modellere bakacağız. Mesela şöyle bir koltuk görüyoruz.
Pandemiden sonra evlenenlere de, evini yenileyenlere de, yazlığını kışlığa çevirenlere de en çok talep edilen ürünlerin başında geliyor koltuk takımları.
Özelliği ne bu koltuğun?
Mekanizmalı yatak olma özelliğine sahip. Böyle kumandasıyla uzaktan ürünü açıp kapatıp yatak yapabilme imkanına sahibiz.
Peki koltuğun fiyatı ne kadar?
12.900 liradan 7.900 liraya düştü. İki tane kanepesi, iki tane de berjeri mevcut.
Ve beyaz eşya, beyaz eşya en çok da belki evlenecek olanlar için iyi bir kampanyada.
Kesinlikle bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı %20, %30, %40'a varan indirimlerle satışa sunduk. Özellikle evlenecek olanlara mükemmel bir kampanyamız daha var. 8.000 liraya evlerinin bütün mobilya ihtiyaçlarını gideriyoruz. Müşterinin evinin metrajına veya beğenisine göre bütün seçenekleri sunuyoruz.
Diyelim ki evinizde geniş bir alanınız yok. Çok kolay ve çok pratik bir ürün göstereceğim sizlere. Şöyle açtığınızda size hem kahvaltı masası ya da çalışma masası olabilecek bir masa ve hemen burada da eşyalarınızı koyabileceğiniz çok kullanışlı bir dolap ünitesi böyle bu şekilde açılmış olacak. Yine işinizi hallettikten sonra dolabı şu şekilde kapatıyorsunuz ve alan tamamen size kalmış olacak. Uzaktan eğitim sistemine geçti çocuklar. Tabii çocukların da çok fazla rahat edebileceği bir oda, ortam yapılması gerekiyor. Sanırım bu ürün onlar için.
Bakın bu bir yatağımız. Üzerini boşaltmadan yatağımız açılıyor. Hem kese olarak hem çocuklarına rahat bir çalışma alanıdır bu. 3500 lira normal fiyatı, 2850 liraya kadar düştük.
İndirim en çok mobilya ürünlerinde kendini gösterdi. Koltuk takımları yaklaşık 6.000 liradan 3.600 liraya kadar düştü ve bu indirim bir ay süre daha devam edecek.